Değerli futbol severler, FOOTBALL PLUS ekranlarından herkese merhaba. Bugün sevgili Savaş Çorlu ile birlikteyiz. Savaş abi öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk. İyi yayınlar sevgili Eyüp.
Teşekkürler, teşekkür ederim.
Senin KJ'yi de düzeltelim bu arada.
Evet, KJ şimdi arkadaşlarımız hemen düzeltecek. Abi vakit kaybetmeden ilk konumuza başlamak istiyorum. Artık Trendyol Süper Lig'in de başlamasına sayılı günler kala Galatasaray'da bir Osimhen gerçeği var. Abi Osimhen'de son durum ne? En son Galatasaray'ın Napoli'yle anlaştığı söz konusuydu. Sence Osimhen ne zaman gelecek Türkiye'ye? Artık ne zaman ıslak imzaları göreceğiz?
Ya ıslak imzaları bugün yarın atılır diye düşünüyorum. Çünkü herkes diyor ki Osimhen ıslak imza ne zaman atılacak? Osimhen ıslak imzayı atması için zaten bekliyor. Kağıt kalem elinde. Kağıt demeyeyim ama kalem cebinde duruyordur böyle. Fakat ondan önce başkanın başka ıslak imzalar attığı için şu anda biraz süreç uzadı. Dün takdir ederseniz Bankalar Birliği'nden çıktı Galatasaray. 2022 yılında göreve geldiği zaman en önemli projelerinden bir tanesi Sayın Dursun Özbek. Sayın Dursun Özbek Bankalar Birliği'nden çıkan ikinci kulüp oldu şimdi baktığımız zaman. Bu da kolay olmadı. 2 milyar TL'ye yakın para ve bundan sonraki faiz yükünden kurtulmak Osimhen'in transfer taksitlerinden bir tanesini falan yılda en azından direkt faiz yükünden kurtuluyor. Şimdi bu parayı ödeyip Bankalar Birliği'nden çıkmak yetmiyor. O teminatı Bankalar Birliği'ndeki şeyi kaldırmak için şu anda Sayın Dursun Özbek'in de masasında böyle bir kocaman bir dosya vardır. 1, 2, 3, 4, 5 imzaları ata ata nasıl bir ya bankadan bir kredi kartı alırken bile kaç yere imza atıyorsunuz?
Ödenecek borçlar. Bayağı.
8-10 yere, belki 30, bazen 30 tane yere. Dursun Özbek'in şu anda o kefaleti kaldırmak için Bankalar Birliği'nden çıktığınız ama geçmişte atılan imzaların geçersiz sayabilmek için o borcu sıfırladığınıza dair attığı imzaların herhalde böyle yaslanıp arada bir çay kahve molası da falan veriyordur yani imzaları atarken. Tabii bu işin şakası ama çok imza var. Şimdi bu imzaları attıktan sonra Bankalar Birliği'nden tamam artık bu borç kaldırılmış yazısından sonra o teminatı diğer bankadan alıp ve Napoli kulübüne vermek kaldı. O da bugün yarın hafta sonu gelmeden bu işin biteceğini düşünüyorum. Hafta sonu Galatasaray'ın bir hazırlık maçı var. O hazırlık maçında da tribünlerdeki, belki maçtaki kulübedeki yerini değil ama tribünlerdeki yerini alacak olduğunu düşünüyorum. Şimdiden imza töreni için hazırlıklar var. Şimdiden yeni ürünler için hazırlıklar var. Yeni formalar, yeni ürünler, orada kapış kapış edilecek bir takım çalışmalar var. İnşallah burada taraftarı mağdur etmezler. Ne gerekiyorsa yaparlar satış konusunda. Beklenen ıslak imza için artık Galatasaray gündeyi saatleri sayıyor. Bankalar Birliği'nden çıkıldı. Sermaye arttırımı yapıldı. Yeni sponsorlar, kombineler zaten çoktan aşılmıştı. Yeni reklam filmleri, yeni sponsor sıraya girenler, birçok konuda Galatasaray artık eli güçlendi. Bundan sonra Türkiye'nin Bayern Münih olur sözünü ben bundan 3-4 ay önce burada da söylemiştim. A Spor'da da söylemiştim. Galatasaray Şampiyonlar Ligi kadrosu için 1-2 takviye daha yaparsa Şampiyonlar Ligi'nde bu gruptan çıkması bile başarıdır. Çeyrek final, yarı final artık Galatasaray bunu özledi. Türk futbolu bunları özledi. Öyle olması halinde ekonomik anlamda da kadro anlamında da Türkiye'nin Bayern Münih olma yolunda koşar adım gidiyor Galatasaray. Osimhen'i almak yetmez. Bu süreci iyi yönetmek lazım. Gerek ödeme konuları, gerek bundan sonraki transferler, gerekse pazarlama konusu. En önemlisi bu. Osimhen'i aldım bitti değil. Osimhen'i normal şartlarda paraya çevirebilmek için sahadaki başarısı ortada. Bunu pazarlama açısından, pazarlama AŞ'nin oradaki kurumsal açıda çalışanların olsun. Osimhen konusunda çok acil bir şekilde stokları şimdiden yapması gerekecek. Gelen taraftarın gerek imza törenine, gerek stada, gerekse stoklara gittiği zaman eli boş dönmemesi lazım.
Abi şimdi bugün gündeme yabancı basın kaynaklı çok ciddi bir iddia ortaya atılmıştı. Galatasaray Bundesliga Ligi ekiplerinden Stuttgart'ta forma giyen hücumcu bir orta saha 10 numara pozisyonda oynayan Enzo Millot'u, Fransız oyuncu Enzo Millot'u kadrosuna katmak istediği oyuncunun, şunu da aktarayım, oyuncunun 16 ila 18 milyon euro serbest kalma bedeli var. Ama oyuncunun yani transfer marktı değeri 35 milyon euro, ciddi bir oyuncu zaten. Avrupa piyasasında bilinen bir oyuncu. Sen ne düşünüyorsun bu oyuncu için bir girişim var mı? Oyuncuyla kişisel şartlarda anlaştığına dair iddialar var. Çünkü oyuncu Şampiyonlar Ligi'nde de oynamak istediğine dair haberler geliyor.
Galatasaray'ın Bankalar Birliği'nden çıkmasıyla beraber otomatikmen transfer limiti de yükseldi.
Evet.
Transfer limiti de rakiplerine göre bir 10 milyon euro civarında biraz daha yukarıya çıktı. Ama bu transfer kolay bir transfer değil. Galatasaray'a önerilen bir oyuncu değil, Galatasaray'a yakıştırılan bir oyuncu. Çok önemli bir oyuncu. Galatasaray'a çok ciddi mesafe kat eder. Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray'ın gücüne güç katar. Ligde zaten Galatasaray açık ara bu kadro önde. Şu andaki mevcut kadro.
Ve genç bir oyuncu abi.
Genç de bir oyuncu.
23.
Yatırımlık bir oyuncu. 30 milyon euro bandında bir piyasası olan bir oyuncu.
Evet.
Ama Galatasaray'ın rakipleri çok fazla. Tıpkı Osimhen'de olduğu gibi. Başka takımların da Galatasaray'ın yani Minzo'nun gündeminde olduğunu söylüyorlar.
Enzo Millot.
Enzo Milo'nun. Dolayısıyla bu Milo'yu ben bir araştırdım. Şöyle bir baktım. Ya fişek gibi bir oyuncu.
Evet.
Galatasaray'ın hızına, hücumuna, oyununa inanılmaz bir atletizm, dinamizm katar. Yani baksanıza bir tarafta Sané, bir tarafta Enzo Milo, diğer tarafta Barış, Yunus. Arkalarında baktığın zaman Torreira, Lemina, Sara, acayip bir takım olur o zaman. Bir tane stopere, bir tane beki oyuncu al. Gerçekten de Şampiyonlar Ligi'nde getirin o zaman kağıt kalem. Ben diyeyim ki bu gruptan çıkar Galatasaray. Çok güçlü grup olmasına rağmen, güçlü takımlar olmasına rağmen Galatasaray iyi yolda gidiyor. Eğer Enzo Milo'yu transfer ederse çok ciddi bir iş yapmış olur Galatasaray Osimhen'den sonra. Yapabilir mi dersen Galatasaray bu kadar büyük bütçelere ayıracağını düşünmüyorum. Osimhen'den sonra biraz bekleyerek tabii ki bedava transfer olmayacaktır ama fırsat transfer kollayacaktır. Bir tane daha nokta transfer yapacak. 10 numarada mı olur? Sağ bekte, stoperde mi olur? Ben hala o 8-10 numara için İlkay Gündoğan'ı Galatasaray'ın beklediğini düşünüyorum. Okan Hoca'nın bu konuda belki farklı alternatifler olduğunu beklediğini düşünüyorum. Galatasaray Osimhen transferiyle mutluluğu yaşarken diğer taraftan da boş durmayacak. 2 tane 3 tane daha nokta transfer yapmak için çalışacak.
Abi izleyicilerimizden gelen yorumlar var. İzleyicilerimize şunu da hatırlatmak istiyorum. Onlar da değerli yorumlarını ve sorularını bizimle paylaşırlarsa ben de değerli izleyicilerimiz yorumlarını sevgili Savaş Çorlu'ya ileteceğimi ve interaktif bir yayın yapacağımızın da haberini şimdiden vermiş olayım. İzleyicilerimiz abi dolaylı olarak şunu sormak istiyorum. Enzo Millot transferi hakkında ne düşünüyorlar? Onların da yorumlarını okumak istiyorum. Galatasaray'da sizce Enzo Millot'a ihtiyaç var mı? Enzo Millot Galatasaray'ı nereye taşır? Yorumlarınızı yazarsanız ben de okuyacağımı burada haberini vereyim. Wolfman isimli izleyicimiz Enzo Millot'u istiyoruz demiş mesela. Abi ben şöyle devam edeyim izleyicilerimiz yorum yazana kadar. Hakan Çalhanoğlu gündemi var Türkiye'de. Artık Galatasaray'da da değil Türkiye'de demek istiyorum ki. Çünkü Fenerbahçe'de de çok fazla konuşuluyor. Her gün bambaşka iddialar ortaya atılıyor. İtalyan kaynaklı iddialar ortaya çıkıyor. Sen Hakan Çalhanoğlu transferinde Fenerbahçe, yani en son Hakan'ın Galatasaray fotoğraflarını sildiği de konuşulmuştu. Sen en son Galatasaray Hakan ilişkisi içinde sormak istiyorum bunu. Hatta şöyle sorayım. Hakan'ın genel durumuyla sorayım. Hakan hangi takıma gidecek abi? Ya da gidecek mi? Türkiye'de mi gelecek? Başka bir takıma mı gidecek? Galatasaray'ın ilgisi var mı?
Galatasaray'la ilgisi var mı? Hiçbir zaman net ilgisi olmadı Galatasaray'ın. Hakan'ın ve babasının Galatasaray ilgisi oldu. Kim ki Galatasaray Hakan'la ilgilendi, Hakan'a teklif yaptı, Inter'e teklif yaptı diyorsa bu yalandır. Fenerbahçe açısından da Fenerbahçe Hakan'a doğal teklif yapması kadar doğal bir şey yok. Burada hep teklifi yapan Hakan ve babası oldu. Bir de menajeri. Bu süreci çok kötü yönettiler. Hakan Çalhanoğlu doğuştan Galatasaray'ım, çocukluktan Galatasaraylıyım. Ben Galatasaray'da oynamak istiyorum diye haber yolluyorsun. Defalarca sadece bu sene değil, daha önceki sene milli takımdaki röportajında Galatasaray tarafından bekletildim ifadeleri yakın çevresinde son derece yanlış. Galatasaray sana her zaman şunu söyledi. Osimhen'e göre başkanın bir kez görüşmesi var. Sayın Başkan da dedi ki ben Hakan'a bir başarı dileğinde bulundum. Herhangi bir transfer görüşmemiz olmadı dedi. Beyan her zaman esastır. Bunun dışında farklı ne oldu? Belki İbrahim Hatipoğlu bir transfer görüşmesi gerçekleştirmiş, Osimhen'i bekliyoruz diye. 15-20 gün bekle. Ondan sonra Galatasaray beni oyaladı de. Ardından Fenerbahçe'ye beni alır mısınız diye haber yollandığını ve bunu Hakan Çalhanoğlu birinci ağızdan yalanlamadı. Babası yalanlamadı. Bu süreçte kıymetli babası Galatasaray'ı takipten çıktı.
3-4 gün sonra Fenerbahçe ile kısa bir görüşmeden sonra tekrardan Galatasaray'ı takibe başladı. Hakan Çalhanoğlu vazgeçilmez bir oyuncu mudur? Asla değil. Hakan Çalhanoğlu evet milli takımımız için çok önemli bir oyuncu. İtalya Ligi'nde önemli işler yapmış bir oyuncu. Hakan Çalhanoğlu ben Galatasaray'da oynamak istiyorumu daha sonra Fenerbahçe ile görüştükten sonra hep yakın çevresine, yakın arkadaşlarına. Bugün Ümit Karan'la bir açıklaması var. Görüntülü görüşmüşler. Ben doğuştan Galatasaraylıyım, ölümüne Galatasaraylıyım, işte çocuklarım Galatasaraylı. Bunu biliyoruz. O zaman niye Fenerbahçe ile görüşme isteğinde bulundun ya da bulundunuz? Öyle bir şey varsa sana Fenerbahçe teklif yapsa gerçekten saygı duyacağım. Fenerbahçe teklif yapması kadar doğal bir şey yok.
Profesyonel bir oyuncu zaten.
Evet, evet ama siz Fenerbahçe'ye beni alır mısınız diye haber yolladıysanız ve bunu yalanlamıyorsun Hakan Çalhanoğlu.
Aynen.
Bunu yalanlamak yerine ben Galatasaraylıyım, ben Galatasaraylıyım, oğlum Galatasaraylı, kızım Galatasaraylı, kızım işte Galatasaray, Fenerbahçe'ye gitmediği ağladı. Sürekli olarak hep birileriyle görüşüp, yakın çevrendeki insanlarla, son örneği Ümit Karan, Dinçer Azapan'la Sayın Dinçer Azapan Galatasaray için çok değerli bir kişi, iş insanı, yardımsever. Babasını yakın zamanda kaybetti. Bir kez daha başsağlığı diliyorum. 2 kere, 3 kere bir araya geldiniz. En son başsağlığı taziye mesajı için bir araya geldiniz. Orada da sürekli Galatasaray'da oynamak istedi. Ama Fenerbahçe cephesi Hakan Çalhanoğlu bizde oynamak istediğini ifade etti kelimesine ve bu çağrısına yalanlama geçmediniz. Deyin ki böyle bir şey yok. Ya da Galatasaray sizi bekletti. Bunu da açıklayın. Ben de diyeyim ki ey Galatasaray yönetimi, ey İbrahim Hatipoğlu ya da X birisi. Siz bu çocuğu, bu Hakan Çalhanoğlu'nu niye beklettiniz? Niye oynadınız diye. Ama orada da bir şey yok. Sürekli bir senaryo yazıldı, oynandı. Bir bu tarafa, bir bu tarafa. Ve Hakan Çalhanoğlu burada belki de iyi niyetinin kurbanı oldu. Belki de babası tarafından yanlışın kurbanı oldu. Ama süreç iyi yönetilmedi. Hakan Çalhanoğlu gibi Avrupa piyasası olan bir oyuncunun bir Galatasaray'da, bir Fenerbahçe'de ve Fenerbahçe'deki görüşme şekli, Sayın Ali Koç'un Hakan Çalhanoğlu bize gelmek istiyor ifadesi, medya mensupları arkadaşlarımızın Fenerbahçe olayından sonra Hakan Çalhanoğlu'na yakın ya da Hakan Çalhanoğlu'nun menajerlerine yakın bazı gazeteci arkadaşlarımız, gazeteci görünümlü arkadaşlar, işte Hakan Çalhanoğlu Galatasaray bekledi, olmadı, Fenerbahçe'ye gitti. Burada %99 değil %3 süreç kötü yönetilmiştir. Hakan Çalhanoğlu Galatasaray'ı beklediğini ve bugün bu şekilde doğru bir duruş sergilemiş olsaydı, Fenerbahçe hiç görüşmek istememesi ya da Fenerbahçe'den gelen teklife cevap vermiş olsaydı önümüzdeki sezon içinde Galatasaray'ın belki kapısı açık olurdu. Ama bugün Galatasaray taraftarını üzdü. Şimdi Galatasaray taraftarını nasıl gönlünü alırıma bakıyor Hakan Çalhanoğlu. Bu süreçte bu şekilde gelirken düşünecektiniz. Evlatlarının, kıymetli evlatlarının Galatasaraylı olması kadar güzel bir şey yok. Eşinin Galatasaraylı olması kadar güzel. Sizin Galatasaraylı olması kadar bir şey yok. Ama süreci çok kötü yönettiniz. Sayın Çalhanoğlu ailesi.
Abi tekrar yine bu konuya da değiniriz. İzleyicilerimizden gelen yorumlar var. Ali İsmail isimli izleyicimiz Azerbaycan'dan selamlar, Enzo'yu istiyoruz demiş. İyi bir isim. Azerbaycan'da buradan selamlarımızı iletelim.
Kardeş Azerbaycan'a selamlar. Bütün her yere ama Azerbaycan'a her zaman çok ayrı bir sevgim vardır.
Kardeş ülkemize.
Enzo'yu herkes istiyor.
Evet.
Ama Enzo için şu anda kolay bir transfer çıkmıyor. İnşallah olur. Şampiyonlar Ligi için orada yer alacak olan Galatasaray'ın çok çok önemli bir oyuncu olur.
Abi sana bir yorum gelmiş. Aşkın Ayberk Yıldız isimli izleyicimiz. Abi havası çok sıcak. Takımla nasıl oturuyorsun ya? Yanıyoruz biz demiş.
<laughs> Stüdyodan çıktım.
Savaş abinin iş ahlakı böyle arkadaşlar. Savaş abi her zaman böyledir.
Evde son dakikada böyle hemen yayına bağlamıyorlarsa, tişört değilse hakikaten ben böyleyim. Şimdi A-Spor'dan çıktım. A-Spor'da karşımda Taner oturuyordu. <laughs> Sevgili arkadaşımız, müdürümüz buradan Futbol Plus'ın. Orada tişört vardı. Ben gerçekten tişört ceket yapmayı ancak bir yere gidiyorsam, spor giyiniyorsam ama dediğin gibi Eyüp kardeşim, ben gerçekten de böyle hoşuma gidiyor. Böyle yapmayı seviyorum yani. Ceket, kravatı yayında her zaman kırmızı çizgim benim.
Gerçekten Savaş abi. O yüzden zaten sen de hep birlikte beraber çalışıyoruz ve Savaş abiyle gerçekten arkadaşlar çok şey öğreniyorsun Savaş abiden de.
Estağfurullah.
Yani iyi ki bizimle diyeyim, devam edeyim abi. İzleyicilerimizden yorumlar da gelmeye devam ediyor abi. Eyüp Bey merhaba. Savaş Bey'e sorabilir miyiz? Galatasaray'ın limiti var ama aylık 20 milyon euro vergiler dahil maaş yükü olacak. Bu sezon içinde maaşlar yatmıyor durumu olur mu diye izleyicimiz aslında abi mantıklı da bir yönden, gerçekçi de bir yönden bir yaklaşımda bulunmuş.
İsmi neydi arkadaşımızın?
Abi bir nickname, Officer of the
Çok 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 güzel bir yaklaşımda bulunmuş. Rakam konusunda yalnız bir futbolcu üzerinden mi söylüyor, genel mi?
genel söylüyor.
Genel kaç para demiş?
20 milyon euro artı vergiler diyor.
Hayır, o genel olmaz. Geneli 150 milyon euroyu falan bulur. 100 milyon euroyu aşar.
Aylık diyor abi.
Bir futbolcu için mi söylüyor?
Yok, aylık Galatasaray'ın maaş limiti.
Ha, aylık, aylık.
Aynen.
Çok ciddi bir sıkıntı.
Evet.
Daha önce bu rakamın çok altında olanı Galatasaray işte ödeme planında gecikti, 5,5 milyon euro, 8 milyon euro, 10 milyon euro ödeme var gibi rakamlar hep telaffuz ediliyorduk. Bazen çok çok yukarıda 2-3 ay birikmişlerde 20 milyon euroyu buluyordu. Yani Bankalar Birliği'nden çıktıktan sonra, sermaye arttırımını yaptıktan sonra Osimhen'den ben çok ciddi bir gelir bekliyorum. Gerçekten de bundan önceki imza törenleri, beklentileri hep karşılamaz diyorum ama Osimhen rüzgarı çok ciddi bir şekilde büyüyerek devam edecek. Ama ve lakin burada Galatasaray yönetimine bir çağrıda bulunuyorum. Osimhen ürünlerinizi hemen ve derhal hazır edin. Cuma, cumartesi burada olacaksa aynı gün imza törenine çok ciddi bir kalabalık gelecek. En küçük taraftarından ya da en küçük bütçeli taraftarından en büyük bütçeli taraftarına kadar ürünler olsun. Kalem. Bir taraftar geldi, bir Osimhen kalemi alsın. Forma alacak belli 4,5 milyon, 4500 liraya herkes forma alamaz. Osimhen yazdım 5000 lira.
Atkıydı, kaşkı oldu, bereydi, işte su kupasıydı. Aklıma gelenler. Pazarlamaya buradan çağrıda bulunuyorum. Osimhen konusunda hiçbir taraftar stoklara girdiği zaman boş çıkmasın. Gerekirse stoklarınızı şimdiden yapın. Bu ürünler bize Galatasaray taraftarına bir sene götürecek. Formaydı, tişörttü, resim baskılıydı, isim yazılıydı. Böyle olursa o ödemeler gerçekleşir akıllı bir stratejiyle. Ama Galatasaray taraftarı Osimhen geldi, ürün almaya gidiyor. Bir daha gitti, yok, bir daha gitti, yok. O zaman bu işin de gazı kaçar. Galatasaray taraftarı yönetimi akıllı işler yaparsa Osimhen üzerinden reklam filmleri, haftalık belli düzeylerde Galatasaray TV'ye yayına çıkarıp imza günü yapması, bunları çünkü izlenme oranı o dijital platformda izlendikçe para kazanması, çok çeşitli nakde çevirme olayları var. Ben o rakamın gerçekten çok yüksek olduğunu, ödeme planında akıllı işler yapılırsa olur ama yoksa aksi takdirde şampiyon olduğu senelerde de Galatasaray'da ödeme krizi, Galatasaray'da işte finansal açıdan futbolcular maaşını alamadı, primini alamadı haberlerini burada çok yaptım. Gerek burada gerek A-Spor'da. İnşallah bunlarla karşı karşıya kalmayız. Çünkü Osimhen'in aldığı paranın yarısını Galatasaray neredeyse her sene faizi ödüyordu. Faiz yükünden kurtuldu. Bundan sonraki planlamayı en iyi şekilde yapmak zorundalar Galatasaray taraftarı için, Galatasaray camiası için. Bundan sonraki gelecekteki transferler için en azından.
Abi şunu da eklemek istiyorum. Şimdi Galatasaray artık Osimhen'i aldı dedi diyebiliriz. Yani artık son artık evraklar veriliyor, alınıyor. Ve ben şunu demek istiyorum aslında. Osimhen çok büyük büyük. Evet ama en azından abi hani bu oyuncuları sigortalatma mevzusu falan da var ya. <laughs> Umarım Galatasaray bu maaş yükü, bu ekonomik yükünün altında Osimhen'i de sigortalatır diye düşünüyorum. Bunu da aklıma gelmişti abi gerçekten. Çok para çünkü.
Ya sevgili çok çok güzel bir yere değindin.
Ya bunları ödemek nasıl?
Ama şöyle söyleyeyim sana.
Lütfen yani.
Ben şimdi bir araba aldım, markasını vermeyeyim. Ben de bir araba. Bir arabada sen aldın, sana markasını vermeyeyim. Benim kaskom. Şu anda kaskolar çok yüksek.
Evet.
Kaskoda sigortalar da çok yüksek. Benim kaskom tutuyor 10 bin lira. Senin araban tutuyor 20 bin lira. Ya da tam tersi söylüyorum. Hangimizin ekonomik durumu daha iyiyse. Böyle yılda konuşulan rakamlardan bahsediyorum. 20 milyon euro üzeri alan bir oyuncuya kasko yapmak da kolay bir şey değil.
Abi ama gerçekten çok para ya. Ben
Bak şimdi bu tam değerler üzerinden galiba kaskolar futbolcu, araba, ev gibi değil. Bunların farklı şeyleri var ama o kadar rakamları yüksek görmüyorlar. Çünkü yarısını bile yapabilirsen çok büyük iş. Bak yarısını bile yapabilirsen bu rakamlar gerçekten de çok büyük iş. Herkes diyor ki ya Galatasaray Osimhen'i satar, ileride çok daha iyi para kazanır. Evet, Osimhen'i satmak belki kolay olabilir takımlarınız ama Osimhen'e teklif yapacak takımların şu 20 milyon euro üzerinde kaç takım teklif yapabilir? Burası çok önemli.
Avrupa'dan gelmedi.
Avrupa'dan gelmedi. Arap Yarımadası'ndan geldiği iddia ediliyor. Ben hala orada Esvade Kazade'nin El Hilal'in CEO'sunun oradaki bütçelere göre ne kadar teklif yaptığını bilmiyorum. Ama söylediğin şey çok önemli. Keşke öyle bir sigorta kasko sistemi olmuş olsa da milli takım için de geçerli. Bak Osimhen Ocak ayında milli takıma gidecek.
Evet.
Orada da çok önemli bir turnuvaya katılacak, Afrika Kupası'na. Orada inşallah sakatlık yaşamaz ki orada da zaman zaman sertlikler, kontrolsüz darbeler olabiliyor.
Abi Luyindama'nın futbol hayatını bitirdiler.
Evet, ama orada futbol hayatı bitti. Yoksa çok değerli, çok önemli bir oyuncuydu. Çok fizikli bir oyuncuydu. Dolayısıyla burada Osimhen için çok önemli tedbirler alması lazım. O Ocak ayındaki turnuva şimdiden beri düşündürüyor mesela. Birçok taraftar düşünüyordur. Yarışın olduğu yerde oradaki ligde Galatasaray belki çok geniş bir kadroya sahip ama Osimhen her zaman Galatasaray için önemli.
Abi yine izleyicilerimizden gelen yorumlar var. Onları da okumak istiyorum. Nurettin Pilizade isimli izleyicimiz yine Azerbaycan'dan. Yine selamlarımızı yollayalım.
Can Azerbaycan.
Azerbaycan'dan selamlar. Galatasaray Ederson yerine neden Iñaki Peña'yı almıyor? İyi ayakları var. Genç kaleci diyor abi. Kaleci konusuna geçmek istiyorum. Çok fazla isim onlara konuşuldu. Artık Ederson'da da anlaşıldı. Artık Manchester City ile Galatasaray'ın anlaşmasını beklendiği haberleri geliyor. Sen ne düşünüyorsun kaleci transferi hakkında?
Şimdi dediğim gibi Manchester City'den haber bekleniyor. Manchester City'nin bir transfer yasayla karşı karşıya kalmayacağı iddia ediliyor. Bunu tabii biz teyit etme şansımız yok ama İngiltere kaynaklı gelen haberler. O yüzden biraz bekletiyorlar. Galatasaray'da son ana kadar Ederson'u bekleyecek. Şu andaki çıkan isimler arasında en değerlisi Ederson. Çünkü Brezilyalı, ülkeyi biliyor. Galatasaray'a gelmesi için başta Taffarel olmak üzere, Sané olmak üzere şey yapanlar var, gelmesini isteyenler. Ekonomik anlamda da Galatasaray bu konuda gerek o transferdeki bonservis bedelini gerekse oyuncuya vereceği rakamda bir ön anlaşma yaptı. Burada bir beklemeye geçti. Oradaki transfer yasağı kalkarsa olabilir. Iñaki Peña Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'nde en direkt oynayacak oyuncusu mu? Değil açıkçası yani. Çünkü çok alternatif var. Iñaki Peña bunlardan bir tanesi de ama Ederson mu Iñaki Peña mi? Ederson. 5-10 fazla veririm. En azından Ederson gibi Brezilya milli takımının ve Manchester City gibi birçok tecrübesi olan bir oyuncuyu kaleye almış olurum. Önemli bir kaliteden bahsediyoruz. Dolayısıyla biraz daha bekleyecek. Ederson için son sözü ne zaman söyler Galatasaray bilmiyorum ama bekleyecek.
Abi bir soru daha gelmiş sana. Süper Chat'ten Mahir isimli izleyicimiz. Savaş abi, Ederson ve Osimhen aynı uçakta mı gelecek demiş.
Öyle bir plan vardı ama ben tek tek razıyım. Çift o biliyorsunuz Mertens, Lucas Torreira'ydı galiba. İkisi aynı anda gelmişlerdi. Böyle benzer transferler oldu. O zaman Erden Timur vardı. Biri beklerken iki uçakta gelmişlerdi. Aynı anda olmaz çünkü Osimhen, ben eğer bugünkü şu genel Bankalar Birliği'ndeki ıslak imzalar yayının başında kaçıranlara söylüyorum.
O ıslak imzayı cebinde kalemle bekliyordur Osimhen. Ama Başkan Dursun Özbek'in Bankalar Birliği'nden dün çıkıldı. O imzaları hala atıyordur. Bak 10, 20 değil yüzlerce imza atıyorsunuz. Bir tane kredi kartı alıyorsunuz. 30 sayfa imzalıyorsunuz. Evet. Orada 2 milyar TL'lik bir anlaşma vardı. Bir sürü kulüp başkanı, yöneticiler o imzaları attıktan sonra her şey bitti. Teminat mektubu da Bankalar Birliği'nden çıkınca verilecek. Hafta sonki hazırlık maçına ben yetişebileceğini düşünüyorum. Herhalde bugün yarın bu iş netleşir. Osimhen imzası olursa Ederson'la beraber olmaz, tek olur. Çok Kim Min Jae'yi soran olmuş. Orada da benim dikkatimi.
Abi son sorum da oydu zaten. İstersen buyur.
Kim Min Jae'yi ilk dile getirenlerden bir tanesi bendim, hatırlayacaksın. Gerek burada gerek A Spor'da. Orada da bir çalışma var. Kiralık satın alma opsiyonu var. Çünkü bonservisi oldukça yüksek gözüküyor. Kim Min Jae'nin yeniden Türkiye'ye gelme konusunda biraz tereddütleri vardı. Yani Fenerbahçe'de oynadı. Buradan Bayern Münih'e giden bir oyuncuydu. Dolayısıyla Kim Min Jae için biraz daha bekleyecek Galatasaray. O bölgeye de mutlaka bir transfer yapacak. Eğer Kim Min Jae de Galatasaray'a gelirse yani Şampiyonlar Ligi'nde hiç düşünemiyorum ondan sonra. Gerçekten de bir tane daha sağ bek oraya. Şu anda Şampiyonlar Ligi için sağ bek, stoper, bir de orta saha diyorum ben. Kanatları zaten fazlasıyla yeterli. Santrafor Icardi, Osimhen, belki bir tane daha yedek bir üçüncü santrafor olabilir. Kim Min Jae konusunda da Galatasaray çalışması var. Bayern Münih'le Leroy Sané'den dolayı da ilişkileri kötü değil Galatasaray'ın. Böyle bir şey var. Eğer Kim Min Jae'yi biz kiralık ya da satın almak verirsek Galatasaray bu konuda çok istekli, net bir şekilde bunu söyleyebilirim. Ama biten ve de bir seviyeye gelen bir transfer değil daha. Ama Galatasaray'ın uğraş verdiği bir transfer bu Kim Min Jae transferi.
Abi çok teşekkürler değerli yorumların için. Son olarak eklemek istediğin bir şey var mı yayını kapatmadan önce?
Barış Alper Yılmaz sağ bek oynar mı abi? Oynar tabii ki. Çok arada kaçan sorular kusura bakmasın. Bütün izleyicilerimizden özür diliyoruz. Yani ben de okumaya çalıştım, sen de okumaya çalıştın. Barış Alper Yılmaz tabii ki oynar. Hatta şu andaki mevcutların içinde en iyisini oynar Şampiyonlar Ligi'nde. Kaan Ayhan'dan da, Frankowski'den de, Salah'den de çok daha iyi oynar.
Oynamıştı da var.
Oynamışlığı da var. Hakan Çalhanoğlu için çok tepki de var. Ağır diyenler de var. Ben sözümün arkasındayım. Hakan Çalhanoğlu bu süreci iyi geçiremedi. Doğuştan Galatasaraylıyım dedi. Çocuklarım Galatasaraylıyım dedi. Her şeyi söyledin. Galatasaray benim şeyim dedin. Ama yaptığın ya da yaptığınız hatalardan dolayı şu anda kendini ifade etmekte zorlanıyorsun. Ben Hakan Çalhanoğlu'na Galatasaray taraftarının kırgın olduğunu düşünüyorum. Bir gazeteci olarak bırakın takımı tuttuğumuz şeyi. Süreci çok kötü işlediniz. Galatasaray'a karşı bir yanlışlık yaptınız ki bugün dört koldan Galatasaray'ı tekrar olduğunuzu hatırladınız. Galatasaray, Hakan Çalhanoğlu'nun kıymetli babası. Galatasaray'ı takipten çıkıyorsun. 3 gün sonra tekrar takibe başlıyorsun. Ya bunu 18 yaşındaki, 20 yaşındaki futbolcular yapabilir. Bu evladı sen Galatasaraylı yaptın. Çok güzel.
Teşekkür ederim.
Evladın da torunlarını Galatasaraylı yaptı. Bu da çok güzel. Ama Galatasaray'ı kızdım, takip edeyim, takipten çıkayım. Böyle bir şey olabilir mi? Sonra Fenerbahçe teklifini, Fenerbahçeli dostlarımız kızmasın. Fenerbahçe'nin Hakan Çalhanoğlu teklif yapması kadar doğal bir şey yok. Hakan Çalhanoğlu ben Fenerbahçe'ye gelmek istedim ya da abin ya da işte babanız, menajeriniz Sizin teklif yaptığınıza dair söylemi yalanlayın. Galatasaray'ın da sizi beklediğinizi yalanlayın. Ben Hakan Çalhanoğlu'ndan özür dileyeceğim. Bak burası çok önemli. Hakan Çalhanoğlu Galatasaraylı olduğunu zaten biliyoruz. Galatasaray Hakan Çalhanoğlu'na bir söz verip beklettiyse bu sözlerinden özür dileyeceğim. Ama Galatasaray sana bir söz vermedi. Galatasaray Fenerbahçe Hakan Çalhanoğlu'nu almış olsaydı bu bir transfer çalımı değil diyecektim. Çünkü iki tarafı da söylüyorum. Galatasaray'dan bizi bekle diye bir şey gelmedi Hakan Çalhanoğlu. Osimhen'i bekliyoruz denildi hep. Sen ve baban biz Galatasaray'da oynamak istiyoruz. Ben dedim ki Galatasaray istenen bir kulüptür. Ama Fenerbahçe'ye Galatasaraylı olduğunuzu deyip Galatasaray'da oynamak istediğinizi ifade edip sonra Fenerbahçe'ye beni alın diye haber yollarsanız bu iki tarafı da benim söylediğimin aksine bir yalanlama geçerse ben Hakan Çalhanoğlu'ndan da babasından da özür dileyeceğim.
Evet.
Bu kadar.
Abi çok teşekkürler değerli yorumların için. İzleyicimiz ısrarla Enzo Millot'u tekrar sormuş. Tekrar cevaplayayım ben de. Oyuncu yabancı basın kaynaklı bir iddia tabii ki bu. Galatasaray'ın oyuncuyla ilgilendiği oyuncunun serbest kalma bedelinin 16-18 milyon euro olduğu söyleniyor Enzo Millot için. Fransız doğumlu 23 yaşında bir oyuncu. Stuttgart'ta forma giyiyor. Ama oyuncunun piyasa değeri 35 milyon euro gibi yüksek bir değer olunca oyuncunun isteyenleri de çok fazla. O yüzden bu süreç kısa bir zamanda sonuçlanmayacak gibi gözüküyor. Orada farklı gelişmeler olabilir.
Eğer Enzo Millot'u 18-20 milyon liraya transfer edebilecekseniz hemen giderim. O bütçeyi de biraz aşarım.
Bu gece hemen yani.
Ceza bile almaya razı gelirim. Hemen birini satarım. Bu gece gider alır gelirim. Keşke olmuş olsa. Çok önemli bir oyuncu. Çok hızlı bir oyuncu. Çok tanıyor muydum? Hayır. Evet. İsmini duyduktan sonra bir baktım. Muazzam bir oyuncu. Çünkü muhtemelen de soranların çoğu benim gibi izledikleri için, bildikleri için bu kadar çok isteklidir. Hayırlısı olur inşallah. Galatasaray'da transfer bitmez. Osimhen'den sonraki transfer süreci biraz daha belki beklemeli olacak. Kaleci, belki sağ bek ama bir tane de orta saha. İlkay da bu arada Galatasaray'dan haber beklemeye devam ediyor. Belki de bütçe çok olmadığı için o bölgede İlkay'ı göreceğiz. İster miyim? İlkay mı Hakan mı? Bunu ilk günde söyledim. Bugün de söyledim. Galatasaray oyun sisteminde İlkay'ın daha iş yapabileceğini düşünüyorum.
Abi, tekrardan çok teşekkür ederim değerli yorumların için, yayına katkıların için, değerli yorumların için. İzleyicilerimize de çok teşekkür ederim. 26 dakika oldu. İzleyicilerimizden çok fazla yorum geldi, çok fazla soru geldi. Onlara da teşekkür ederim. Okuyamadıklarımızdan da özrümüzü dileyelim. Bir sonraki yayınlarımızda görüşünceye dek bugün sevgili Savaş Çorlu'yla birlikteydik. Yayınımızı lütfen beğendiyseniz like atmayı ve yorum yapmayı da unutmayın. Bugünlük bizden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki yayınlarımızda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.